Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi bir yılı Yaz Kur'an Kursu öğrencileriyle bugün son dersimizi işledik. Rabbim kış döneminde de öğrencilerimize dinimizi, Kur'an'ımızı, Allah'ımızı, Peygamberimizi anlatmayı nasip eylesin. Öğretmeyi nasip eylesin. Öğrencilerimizden aldığım izlenim, bu sadece Ayrancılar Siteler Cami öğrencileri olarak değil, genel itibarla diğer camilerimde de bu camimde de öğrencilerime sorduğum sorularda maalesef üzülerek söyleyeyim, Peygamber Efendimizin ismini bilememekteler. Peygamber Efendimizin kızının ismini, oğlunun ismini, kız evlatlarının, erkek evlatlarının isimlerini bilememekteler. Bu yavrucaklar seksen tane öğrenci düşünün. Kur'an öğrenmek, dinini öğrenmek için camiye gelmekte. Gayret göstermekte. Biz de öğretmenin gayreti içinde olmaktayız. Ama düşünün ki on yaşında, on iki yaşında, on üç yaşında çocukların Peygamber Efendimizin ve çocuklarının tanınmaması, yatsı namazının kaç rekat olduğunun bilinmemesi gerçekten düşünmemiz gereken bir pozisyon. Çocuklara ve bazen de gençlere takıldığımız zaman sağda solda, bazen de nikah kıyacağımız gençlere baktığımız zaman maalesef otuz iki farzı birçoğu bilmemekte. İmanın şartların, İslam'ın şartların, olmazsa olmaz olan Amentü billahi diye başladığımız Amentü duasını gençlerimiz maalesef bilmemekte. Ama bilgisayarın, ama telefonun her şeyini bilmekte. Sevdikleri takımın kaç tane futbolcusunun olduğunu isim isim bilmekte. Gerçekten dini bilgileri çok eksik. Peki biz bu dini bilgilerini öğretmek için anne babalar ne yapabiliriz? Peygamber Efendimiz buyurur ki, Kur'an-ı Kerim'i okuyan, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışan ve Kur'an-ı Kerim'i yaşamaya çalışan bir evladın babası kıyamet gününde başına bir taç giydirilir. Bu taçın ziyası öyledir ki evinin içine bugün dünyayı ışıklandıran ve ısıtan güneş evinin içine girdiği zaman ziyası nasıl olacaksa evladına Kur'an'ını, dinini, kitabını öğreten, Kur'an'ı anlayıp yaşayan bir evlat yetiştiren babasının başına da öyle bir taç giydirilir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allahü Teala da yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden kendinizi ve ehlinizi, çoluk çocuğunuzu, emriniz altında olan insanları koruyunuz buyurmaktadır. Demek ki babalara, demek ki annelere sadece kendilerinin İslam'ı yaşamaları yetmez. Çoluk çocuğuna da İslam'ı yaşamaları için dini bilgilerini öğretmeleri, güzel örnek olmaları, onların da hakiki manada ihlaslı birer Müslüman olmalarını sağlamak boyunlarının borcu. Anne baba olmanın en büyük özelliği hayırlı evlat yetiştirmektir. Peki ne yapabiliriz? Bizler en başta anne babalar olarak çocuklarımıza en güzel örnek olmalı. Gerek namaz, gerek oruç, gerek doğruluk, gerek doğru yolda doğru şahitlik, gerek yalandan uzak kalma, gerek içkiden, kumardan, zinadan uzak kalma, gerek ağzını Allah'ın razı olmadığı sözlerden, küfürden, isyandan, şirkten, dedikodudan, gıybetten, iftiradan uzak durma şeklinde çocuklarına mutlaka örnek olmalılar. Ve camilerde açılan Kur'an kurslarına ve Kur'an kurslarında verilen eğitimlere ve İmam Hatip okullarına göndererek, gerekse de diğer orta okullarda, liselerde devletimizin, hükümetimizin çıkarmış olduğu kanun gereği Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler ve Peygamber Efendimizin hayatı yani Siyer-i Nebi, bu dersleri aldırarak ve evde de dini bilgilerini öğreterek, bir de örnek bir yaşantı sergileyerek çocuklarının dini konularda güzel birer Müslüman olarak yetişmelerine katkıda bulunmak zorundadır anne babalar. Cenab-ı Allah hiçbirimizi çocuklarıyla imtihan etmesin. Çok zordur çocuklarla imtihan. Kıyamet gününde anne babanın evladından kaçacağı, evladın anne babasından kaçacağı o şiddetli, o müthiş günde evlatları beni annem dinimi öğretmedi, beni babam dinimi öğretmedi, dinimi yaşamama müsaade etmedi veya dinimi öğreterek, dinini kendileri yaşayarak bana güzel örnek olmadılar diye yakamızdan yapışmamaları için Allah için yavrularımıza sahip çıkalım. Allah için dinlerini, diyanetlerini öğretelim. Eğer biz onlara dinlerin, diyanetlerini öğretmezsek bu dünya, bu hayat onlara öğretir ama bunun acısını o çocukların öğreneceği kötü bilgilerden, kötü duygulardan yola çıkacak, her türlü başına gelecek günahlardan dolayı biz anne babalar çok büyük sıkıntı içinde olabiliriz. Cenab-ı Allah cümlemizin yavrularını dinine, imanına hizmet eden, vatanına, milletine sahip çıkan, anne babasına, büyüklerine saygılı olan, öldükten sonra arkamızdan Kur'an'ını okuyan, arkamızdan hayrını, hasenatını yapan evlatlar yetiştirmeyi bizlere Allahü Teala nasip eylesin. Gününüz, geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.